Arkadaşlar, güzel bir çarşamba sabahından, güneşli bir çarşamba sabahından hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar diliyorum. Newcastle'dayız. Bugün Newcastle'a geldik. Daha doğrusu dün akşam geldik. Ee, daha önce gezdiğimiz şehirlere nazaran biraz daha küçük bir şehir ama yine tarihi bir şehir. Ee, iki tane üniversitesi var, büyük üniversitesi var ve her tarafta genç öğrenciler, gençler var. Dolayısıyla canlı, hareketli bir şehir. Ee, üniversite eğitimi için burası da güzel olabilir. Ama dediğim gibi diğer şehirlere göre nispeten biraz daha küçük. Şu an meydanındayız. Ee, nehir kenarına kurulmuş bir şehir. Biliyorsunuz futbol kulübü de var Newcastle'ın. Ee, büyük de bir e, futbol kulübü, popüler bir futbol kulübü. Evet, burayı gezmeye, dolaşmaya devam edeceğiz. Buradan ara ara size yine görüntüler e, sunacağım. Yine gezilebileceğini, gezebileceğiniz, dolaşabileceğiniz güzel bir İngiliz e, şehrindeyiz. Evet arkadaşlar, Newcastle'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Hemen arkamda e, görkemli bir e, heykel var. Yüksek bir e, kol- kolomun üzerine, e, direğin üzerine inşa etmişler. E, bu e, Charles Earl Grey. E, Earl Grey çayları var biliyorsunuz. Ona ismini veren e, kişi Earl Grey. Bizdeki bergamot otlu, e, bergamotlu çay. E, Charles Earl Grey başbakanlık yapmış e, bir siyasetçi ve e, çok değer verdikleri bir siyasetçi tabii ki de heykelini yaptıkları için. Burada barış sözleşmesini imzalayan, reform yapan e, ve toplumsal barış için e, genel kuralları değiştiren e, kişi ve bunun için de çok çabalamış, e, çok uğraşmış ve e, şehirde minnetini göstermek adına kendisinin heykelini dikmiş buraya. E, yine güzel siyasetçi ve bilim insanı e, Earl Grey. E, neyse, e, Newcastle'da dediğim gibi iki tane üniversite var arkadaşlar. Genç bir şehir, dinamik bir şehir, e, hareketli bir şehir, e, eğitim için düşünülebilecek bir şehir. Ama dil okulu için gelecekseniz ben açıkçası e, burayı tavsiye etmem. E, dil okulu için yine daha farklı şehirler olabilir. Londra gibi, Brighton gibi, Bournemouth gibi, Oxford gibi, Cambridge gibi. Ama üniversite eğitim için e, Newcastle'ı düşünebilirsiniz.
Arkadaşlar, Newcastle'da devam ediyorum gezmeye. Burası Tyne Nehri. E, Newcastle upon Tyne, yani upon, e, upon üzerinde demek. Tyne üzerindeki Newcastle. E, burada içinden nehir geçen şehirlere öyle diyorlar. E, nehirle tanımlıyorlar şehri. Mesela Stratford upon Avon. Yani Avon üzerindeki Stratford ya da içinden altından Avon Nehri geçiyor. Newcastle'ın altından da Tyne Nehri geçiyor. Güzel bir nehir. E, yumuşak akıyor. E, ne, derenin ya da nehrin e, üzerinden yedi tane köprü kurmuşlar. yedi tane büyük köprü. E, bir tanesi de hemen şu arkamda gördüğünüz, burası Tyne Köprüsü. E, New York'taki Broadway Köprüsü'ne çok benziyor. E, hemen hemen aynısı gibi diyebiliriz. O, tabii Broadway biraz daha büyük. Nehir daha e, büyük olduğu için, daha geniş olduğu için. E, evet, bu şekilde şehir yine tarihi. Hemen yanımda da Hard Rock Cafe var. Hard Rock Cafe'yi de gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu swing, swing e, bridge diyorlar buna. Çünkü açılabiliyor. E, hemen arkasında da High Bridge dedik. Yani yüksek bridge, ismi High Bridge. E, yüksek köprü anlamında. E, ve onun arkasında da mavi köprü var. E, nehir boyunca toplam yedi tane büyük köprü var. İnşaat mühendisi Brunel, e, İngilizlerin yine çok sevdiği bir bilim adamı, e, mühendis daha doğrusu, mühendis mimar. Bu köprülerin inşa eden e, Brunel'i çok seviyorlar. Brunel Üniversitesi de var. Bizdeki Mimar Sinan gibi ama tabii daha yakın geçmişte yaşayan birisi. E, bu şekilde de mesela topluma katkısı bulunan mühendis, e, doktor, mimar gibi insanları e, anmaları, onlara e, isimlendirmeleri, üniversite isim vermeleri veyahut da köprülere onların adını vermeleri, sokaklara onların adını vermeleri yine çok hoş. Bence bunu biz de yapmalıyız.